Selçuk Üniversitesi Kalite Komisyonu tarafından düzenlenen Birim İç Değerlendirme Raporu Hazırlama Eğitimi, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, dekanlar, dekan yardımcıları, akademisyenler ve idari personelin katılımıyla gerçekleştirildi.
Planlama, uygulama, kontrol etme.
Programın açılış konuşmasını yapan Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, birim iç değerlendirme raporlarının Selçuk Üniversitesi'nin dış değerlendirme süreçlerinde esas alınan kurum iç değerlendirme raporlarının temelini teşkil ettiğini söyledi. Polat, bu nedenle raporların titizlikle hazırlanması gerektiğini vurguladı.
Bu raporları en iyi haliyle ve en gerçeği yansıtan bir şekilde titizlikle hazırlayıp sunmamız gerekiyor. Bunun önemini burada bir daha vurgulayarak söylemem lazım. Şimdi tabii kaliteyle ilgili çalışmaları uzun zamandır devam ettiriyoruz. Bir kalite komisyonumuz, üst kurulumuz ve alt komisyonlarımız olmak üzere bir teşkilatlanmamız oldu. Uzun zamandır yoğun bir şekilde çalışıyoruz. E, bu çalışmaların meyvelerini de son zamanlarda yani, e, görmekteyiz. Sizler de buna şahit oluyorsunuz. E, çeşitli sıralama kuruluşlarının yayınladıkları raporlarda üniversitemiz her yıl daha ilerleyerek ön sıralara doğru ilerliyor, geliştiriyor kendisini. Aynı zamanda son olarak da tekrar araştırma, aday araştırma statüsüne geçerek bunu gösterdik.
Program, Kalite Komisyonu üyesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Gülşin Arslan'ın ön bilgilendirme yaptığı genel bilgilerle başladı. Ardından komisyon üyeleri liderlik, yönetişim, kalite, eğitim öğretim, araştırma geliştirme ve toplumsal katkı başlıklarında sunumlar yaptı.
Personelin performansını artırmaya yönelik neler yapıldığından bahsetmemiz
Program soru cevap bölümüyle sona erdi.
gerekiyor. Rağmen bir diğer nokta, çok fazla dersimiz var.